Benim bu iddia karşısında e, burada bana sizin soru, sorularınız e, akabinde de cevaplar vereceğim ama ırkçılıkla alakalı birkaç şey söyleyip e, daha sonra konuya girmek istiyorum. Irkçılık e, her şeyden önce bizim kültürümüzde, özümüzde, ailelerimizden, annelerimizden, babalarımızdan hiç görmediğimiz, bizim örf ve ananelerimizde hiç yeri olmayan bir duygudur, olgudur. E, bunun bir tecrübesini İngiltere'de yaşamıştım. E, etmiş olduğum bir Türkçe e, sözün tam karşılığına yakın, e, İngilizceye yakın bir kelimeydi. E, o da ne güzel bir te- tevafuk oldu ki yanımda oturan arkadaşım Yobo'yla böyle bir diyalog yaşamıştık. E, tamamen bir yanlış anlaşılmayla alakalı olan bir diyaloğun e, bizi sürüklediği bir, bir buçuk aylık bir süreç yaşamıştım. Ama sonunda hak yerini bulmuştu. Birbirimizle elini sıkıp gerek Yobo'yla de, gerek diğer arkadaşlarımızla vedalaşmıştık. Irkçılık hiçbir zaman bence e, sosyal e, bir e, duygu değildir. Bence tamamen içsel bir duygudur. Bizler bunu içimizde barındırıyorsak gerçekten çok büyük bir günah işliyoruzdur. Kendi inançlarıma göre de bu böyledir. Bunu çok samimi herkesin bilmesini isterim ki Zokora ile olan diyalogumuza girmeden önce bunu söylemek istiyorum. Eğer ki içimde ırkçılık adına ufacık bir şey besliyorsam bu kalbimde, Allah bu kalbimi yerinden çıkarsın. Bunu çok samimi söylüyorum. Bunu herkesin bilmesini istiyorum ülkemde. Böyle bir şekilde anıldığım için de bir kez daha herkesten yine özür dileyim. Ee, sahanın içindeki olaya gelirsek, e, Zokora ile yaşadığımız e, bir iki tane diyalog vardı. E, Halil'den, e, Halil'e yapmış olduğum faul sonrasında karşılıklı bazı e, konuşmalarımız oldu. Kötü konuşmalarımız oldu. Ama e, akabinde bir iki üç dakikalık periyottan sonra e, gerek o benim yanıma gelerek ben de bir ortada buluştuğumuzda bir özürleşmemiz olmuştu. Birbirimize sarıldık. Bunu da net bir şekilde görüyor e, herkes herhalde diye düşünüyorum. E, maçın sonunda da birbirimize başarılar dileyip ayrıldık. Maçtan sonra Zokora'nın bu tür açıklamaları olduğunu duyduğumda açıkçası çok üzüldüm. Ve bu heyecanla e, bana e, isnat edilen suçlarla, suçlamalarla alakalı ne televizyon izlemeden ne de bir e, yorum yapacak bir durumda olmadan arabadayken telefonla bir e, Lig T V'ye bağlanmak zorunda kaldım. E, konuşmaları tabii ki duyduğumuzda direkt bizle alakalı suçlamalar olduğundan aramızdaki diyaloglara e, emin olduğumdan bazı şeyleri kabul ettim ama bugünkü algı tamamen bence onun tersi olması gerekiyor. Dün akşam düşündüğümde, bu sabah kalktığımda, diğer görüntüleri izlediğimde ortaya çıkan gerçek var. Ee, Zokora'nın böyle bir yaklaşımı var. Onun için kutsal olan şey aynı şekilde benim için de kutsaldır. Onu da söyleyeyim. Ee, onun bu yaklaşımı, e, tam kelimeyi şöyle söylüyorum. F nokta nokta e, ne demişti?
Shit negro e, demişti. E, böyle dediğimi iddia etmişti. Ben bu kelimeyi kesinlikle ettiğimi kabul etmiyorum. E, kendisi de görüntülerde böyle bir konuşmanın olduğunu söylemişti. Böyle bir görüntüler izlediğimizde de benimle alakalı olan e, görüntülerde böyle bir diyaloğun olmadığını görüyoruz. Tamamen F nokta noktanın arkasından iki kere üst üste prick diyorum. O da benim e, genelde e, İngiltere'den öğrendiğim futbolcunun kendi aralarında birbirleriyle yaparken diyaloglara e, ait bir cümleydi. Doğru değildi ama e, söylemiş olduğum bazı şeylerdi. Onun öncesinde de onun bana söylemiş olduğu bazı şeyler vardı. Onlar da benim kendime ait kutsallar olduğundan bazı reaksiyonlar gösterdim. Ama e, maçın içinde birbirimizle özürleşmiş, maçtan sonra birbirimize başarılar dilemiş bir ortamdan çıkıp Zakora'nın bunu söylemesini e, birazcık art niyet olarak algılıyorum. Onun da duygularına saygı duyuyorum. Ben hiçbir şekilde ırkçılığı e, kendi hayatımda hissetmediğimden dolayı bunun üzüntüsünü yaşayarak buraya karşınıza çıktım. E, ne yazık ki bir kez daha böyle bir gündem olarak, e, Emre Belözoğlu olarak yine bir gündem olarak böyle huzurunuzdayım. Bundan dolayı bütün herkesten, kamuoyundan özür diliyorum ama e, Yobo'nun da bazı şeyler söylemesini isterim. En azından en ufacık bir şey ben bu anlamda takım arkadaşlarıma veyahut siyahi arkadaşlarıma böyle bir şey hissettirdiysem çok samimi bir şekilde sizle paylaşmasını canı yürekten isterim. Ee, tabii Fenerbahçe ve Trabzonspor iki tane büyük camia. Kişiler üzerinden e, zaten bir senedir çok ciddi gerilen bir ortam var.
Fenerbahçe there are two and the situation and so tense now, and I don't want to make any opportunity to make it worse, you know.
E, iki e, kulübün e, arasının bu kadar gerilmesine vesile olmak hiç istemem. İstemeyiz de. Ne olursa olsun ortada bir yanlış anlaşılma olduğu gerçeği olduğunu düşünüyorum. Beni bu anlamda Zakora'nın da anlayacağına inanıyorum.
I don't take it individually.
Onun da e, bana söylediklerini e, ben yanlış anlamış olayım.
Him do not take individually. It's uh, misunderstanding. Maybe I misunderstood what he told me, but there is a fact, which is
Ama ne olursa olsun ortada bir gerçek var. E, ben e, ırkçı bir insan değilim. Bunu söylerken de çok samimi söylüyorum.
I'm not a racist person, and all my sincerity, I tell you once again, I'm not racist.
Yani e, söylemek zorunda kaldığım için e, açıkçası çok üzülüyorum.
This is making me sad, you know, being here and telling that I'm not racist because I know I'm not that person.
E, her zaman kendi inançlarım doğrultusunda yaşamaya çalıştım. Yanlışlarım, hatalarım çok fazla olmuştur. Kusurlarım çok fazla olmuştur.
I made some kind of mistakes during my life, but I never done any attack about racism, and please understand me once again.
Ama olayı böyle kendi maneviyatımı zorlayacak bir şekilde getirirse hadiseler, gerçekten kendimi çok kötü hissettiğim zamanlar yaşıyorum. Bu anlamda da beni hepinizin anlamasını rica ediyorum hepinizden. Ee, bir, kez, bir kez daha buradan eğer ortada bir yanlış anlaşılma varsa her zaman onun kutsalının kendi kutsalım olduğunu düşünüyorum.
If there is misunderstanding between two players, of course he cares about some issues, I care about some issues, and we tell him it's a simple misunderstanding.
Benim de kutsalımın onun kutsal olduğuna inanarak bir kez daha ortada bir yanlış anlaşılma varsa giderilmesi adına bugün Sayın Şenol Güneş'le de Şenol Güneş'le de bir görüşmem oldu. O da bana e, gerçekten bu konunun büyümesiyle alakalı sıkıntılarını, üzüntülerini iletti.
I spoke with Şenol Güneş also, with their head coach.
Çok teşekkür ediyorum kendisinin yakın ilgisinden dolayı.
Told him that he felt sorry about this issue spread out and extended too much.
Ne olursa olsun ortada Sahanın içinde olan bir tartışma ve sahanın içinde kapanan bir olay vardı. Olayın bu noktaya gelmesini inanıyorum benim kadar Zokora da istemezdi.
It happened on the pitch and it finished down on the pitch. So no one wanted to spread like this.
Herkesten e, birazcık daha vicdanlı olaylara yaklaşmalarını istiyorum.
So we have to take this consciously.
Yoksa medya için biliyorum ki ben olayım, Zokora olsun. Çok güzel malzemeler, çok güzel konuşulacak şeyler.
No matter what those kind of things,
Ama her vicdanlı içinde, özellikle e, bizim ülkemizde yaşayan her insanın içinde barındırdığı bir duygu olmadığını düşünüyorum ırkçılığın.
it was conscious. So important for the Turkish people also cultural belongings, you know.
Bu yüzden de herkesten bir anlayış bekliyorum.
Evet, birkaç tane bir iki soru alabiliriz.